Merhabalar sevgili dostlar. Evet, artık e, boyutlar açıldı, boyut kapıları açıldı ve beşinci boyuta, yeni dünya enerjisine geçişler başladı dostlar. Burada bu geçişte e, tabii ki herkes o rahat rahat kolaylıkla o geçişi sağlayamayacaktır. Ben de bunun üzerine konuşmak istedim özellikle. Bu sıkıntıları içinizde yaşayanlar, o çıkmazın içine düşenler, e, bunun sebebinin ne olduğunu anlayabilirsiniz. Buradan birazcık da olsa hani bir hamle, bir e, strateji uygulayacağınız bir şeylerle çıkışınızın daha kolaylaşması için bir nebze de olsa yardımcı olabilmek adına bu konuşmayı yapmak istedim sevgili dostlar. Şimdi üçüncü dünya enerjisinde kalanlar ya da daha hala gözü orada olanlar, ayağının biri orada olanlar, bir yandan da yükseliş için çabalayanlar. Bunlar tabii ki ilk öncü sıramızda ikiz alevler var dostlar. İkiz alev yolculuğunda olan kişi aslında bir yandan ruhani bir uyanışın içinde olup hani bir ayağı beşinci boyutta, bir ayağı üçüncü boyutta gibi. Bir yandan da kendi karmik ilişkisiyle sıkıntılarını temizleyememiş, hala dünyasal sıkıntılarını ya da dünyasal duygularını arındıramamış olanlar için söylüyorum. Burada e, o çekiştirme anında hani beşinci boyutun enerjisi sizi çekiştirecek oraya doğru. Oraya doğru gidiyorsunuz çünkü yolunuz o. Ve siz eğer ki hala üçüncü dünya duygularını da barındırıyorsanız burada bir o çekiştirme anında yaşayacağınız sıkıntı, yaşayacağınız ruhani sıkıntı ya da fiziksel sıkıntılar olabilecek. Bunlar e, fiziksel sıkıntılar derken e, karın bölgenizde sıkıntılar baş gösterebilir. Buralardan yaşayabilirsiniz. Affedemedikleriniz, o tutunduğunuz öfkeler varsa şayet, bunu ben hala neden neden yaşıyorum, burada ben e, niçin bir düzene sokamadım gibi öfkeler barındırıyorsanız şayet, e, yaşadığınız o sıkıntılı süreçten başkalarını suçluyorsanız şayet, işte sizler fiziksel bedende bir takım zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Dostlar, bu kesin yaşayacaksınız demiyorum. Ama herkes kendi seviyesini buradan ölçebilir. Ee, kendi duygularınızı burada çok net görebilirsiniz. Şimdi o çekiştirmeyi herkes yaşayacak. Eğer ki bu normal illüzyon dediğimiz bu üçüncü dünyadaki e, hiçbir şeye karşı bir bağlılığı kalmadıysa, bir bağımlılığı kalmadıysa şayet o geçişi kolay yaşayacak. Çok rahat bir şekilde buradan sıyrılıp o beşinci dünyaya geçişi yapıverecek.
O zaman ne olacak? Çok daha rahat hissedecek kendini, çok daha hafiflemiş hissedecek kendini, daha algısı açık, işlerini yoluna koymuş, her şeyi idrak edebilecek seviyede çözülmeler olacak dostlar, yani kısaca dünyevi anlatayım. Çok rahat hayatınızda sıkışık noktalar çözülmeye başlayacak. Sorunlar ortadan kalkmaya başlayacak. Maddi manevi ne probleminiz varsa bunların hepsi kolay kolay çözülüp tıkır tıkır yoluna girecek. Peki bu üçüncü dünyadaki bütün gözünüzün gördüğü her şey diyebilirim buna. Para, mal, mülk, buradaki şan, şöhret, lüks düşkünlüğü, konfor düşkünlüğü ya da buradaki hayatına bağlılık, e, ne bileyim hani buradaki sevgilisine bağlılık, evliliğine bağlılık, çocuğuna bağlılık gibi durumlar. Burada çok fazla derin derin bir bağlılık geliştirdiyseniz şayet, çok fazla sıkı sıkı tutunduysanız şayet ki o geçişte işte zorlanacaksınız. O geçişi yaşarken bu durum sizi zorlayabilir. Eğer ki birkaç gün içinde veyahut da son zamanlarda bu sıkıntıyı yaşıyorsanız, kendinizi çok mutsuz, inanılmaz derecede içinde acı, anlamlandıramadığınız gerginlikleriniz varsa sebebi bundandır dostlar. Bir yandan yükselmeye çalışırken bir yandan da aşağıdakileri de götürmeye çalışmanızdandır. Aslındaki sistem diyor ki sen uçmaya çalışıyorsun, sen uçmayı öğrenmeye çalışıyorsun. Evet, gökyüzünde süzülüp uçmayı isterken bir yandan da sen oradan sırtına taş, toprak doldurmaya uğraşıyorsun, yük koymaya uğraşıyorsun. Bu şekilde uçamazsın diyor. Sen bu şekilde yerden havalanamazsın. Bu uçuşu yapamazsın. Yani bu uçuşu gerçekleştirmen için senin sırtında hiçbir yük olmaması lazım. Kucağında hiçbir şey olmaması lazım ki rahatlıkla kanatlarını çırpabilesin o uçuş yaparken. Ve ayağında takılı hiçbir şey olmaması lazım. Evet arkadaşlar, bura, bu dünyevi duygular, bu üçüncü boyuttaki dünyevi duygular, işte bizlerin e, bütün gördüğümüz dünya içindeki o saltanat, şan, şöhret, para, lüks, rahat yaşama isteği, arzusu, bu tutkular, bu istekler, bu bağlılıklar bizim ayağımızda prangalar gibi. Kucağımıza taşımaya çalıştığımız ağır yükler, sırtımıza koyduğumuz ağır yükler gibi. Beşinci boyut enerjisinde bunlar yok. Bunlarla oraya çıkamıyorsun. Ha diyeceksiniz ki hiçbir şey, hiçbir şeysiz mi çıkıyoruz oraya? Değil. Yani burada Aslında sistemin de anlatmaya çalıştığı her şey dünyaya gözünü açmış ruha bahşedilmiş durumda. Evet, sen buraya bir beden aldın ve dünyaya gözünü açtın. Bu dünyada belli bir süre zarfında yaşayacaksan şayet burada her şeyi kullanabilecek, tadına bakabilecek, güzel keyfini çıkarabilecek ve yaşayabileceksin. Bu sana bahşedildi. Bu sana verildi. Bu senin hakkın. Ama bir tek şunu unutmadan, buradaki hiçbir şey senin değil. Sana verildi ama bir süreliğine kullanman için verildi. Birçok insan ne yaptı? Oraya tutundu, kendine aitmiş gibi. Onun sahibi kendisiymiş gibi çalıştırdığı enerji dostlar şimdi beşinci boyuta çıkmasına engel oluyor. O beşinci boyuta çıkışını durduruyor. Orada gerilme yaratıyor. Orada o sündürme yaratıyor. Yani sen yukarıya yukarıya uçmaya çalışırken geriliyorsun. Hani o sapanın ipi gibi düşünün arkadaşlar. O gerilme anında e, fiziksel olarak rahatsızlıklarınız da olabilir. Özellikle karın bölgenizde rahatsızlıklar da çıkabilir ki bu orada tutunduğunuz duygular vardı ya, bazen de e, ruhani, e, zihinsel duyguları, pardon, zihinsel duyguları düşünün. İlla ki dünyadaki elde edecekleriniz değil. Buradaki öfkeleriniz, hani üçüncü dünya boyutundaki öfkeleriniz, kızgınlıklarınız, nefretiniz, kin duygularınız, kibiriniz, gururunuz, bunu bana nasıl yapmıştı dediğiniz ve bırakamadığınız, neden bunu düzeltemedim, neden benim olmadı, bunu niye elde edemedim, neden bana verilmedi gibi gibi, hani misal örnek veriyorum ben. Bu tarz dünyevi duygular da sizi çekiştirecek. Onlar da ayağınızda birer ağır taş gibi düşünün. Siz her bir kanat çırpmaya çalışıp uçmak için yukarıya yukarıya çıkmaya çalıştığınızda sizi aşağıya demirleyecek. Peki ne yapacağız derseniz dostlar, buradan nasıl çıkacağız? Bataklığın içine saplanıp kaldığınızı düşünün. O bataklıktan kurtulmak için ne yaparsınız? Önce sakin kalmanız gerekir. Ve sonrasında çevreden nasıl bir destekle, yardımla buradan çıkabilirime bakarsınız. Ya da sizi bataklığın e, en dibe çeken noktaları değil de daha rahat alanlarında kalmaya çalışırsınız. Yani oralardan bir çıkış yolu bularak bir hamleyle çıkmaya çalışırsınız. Ya da bunları da yok, sakince kalıp en azından stabil durumunuzu orada tutmaya çalışırsınız.
E, şimdi bunu e, dibe çöken, sürekli sürekli daha alta inenler ne yapıyor arkadaşlar? Buradan hani çıkışı yakalayamayıp da daha derine çökenler orada bağırıp çağırıp debeleniyor. Şimdi çok fazlaca hareket yaparak debelendiğiniz durum sizi daha da aşağı batıracak. Yani o kafanız yukarıda nefes alabiliyorken tamamen öylece içine batıp nefes bile alamayacağınız hale geleceksiniz. Buradaki rahatlık, strateji aslında biraz da akışa güvenmek. Hani bunu anlatmaya çalışıyorum. Bir şeyleri çekiştirmeden, bir şeylere gücünüzün yetmeyeceğinizi anlayıp burada öfke çalıştırarak, sorgulayarak, kızarak, e, olumsuzluk çalıştırarak, olumsuz enerji yayarak buradan çıkışı sağlayamazsınız. Burası öyle bir oyun ki dostlar, bu ikiz alev durumu özellikle. Bu e, yani ikiz alevi niye söyledim? Bu yükselişe geçenler içinde en çok şu an zorlananlar ve o çıkışı yakalamaları gerekenler ikiz alevler. Şimdi onların öyle bir e, düzenek var ki ikiz alevler üzerinde. Sizin yapacağınız hamle, sizin konuşacağınız konuşma, sizin duygunuz, düşünceniz, attığınız adım, her hareketiniz bu durumunuzu şekillendirmenize sebep oluyor. Bakın burayı iyi dinleyin. İkiz alevler, sizin konuşmanız, duygunuz, düşünceniz, hareketiniz, tavrınız bu ikiz alev durumunda ya çıkışınızı ya da daha çok batışınızı şekillendirmenize sebep oluyor. Ona göre hareket etmeniz, hamlelerinizi ona göre seçmeniz, bunun bir ilahi düzenek olduğunu anlayıp e, akışa güvenmeniz. Çok acı mı çekiyorsunuz? Evet, çok acı çekiyorum ki burada çok büyük bir lezzetle yenmeye hazır olacağım çünkü ben. O yüzden bu kadar acı çekiyorum. Biraz daha pişmem gerekiyor. Düşünceniz olmalı. Neden ben bu acının içinde kaldım gibi sorgulamalarınız sizin hazırladığı, hazırlanan o düzenekte tamamen kısır döngünün içinde bırakıyor. Bunu idrak ederek hareket etmeniz ve bu süreçte de saplantılı hallerinizi, zaaflarınızı, zayıf noktalarınızı tespit ederek oraları şifalandırarak çıkışınız olur canlarım. Başka şekilde daha da zorlanırsınız. Kendinizi iyi tanımanız, nerelerde ben saplantı geliştiriyorum, nerelerde zayıflıklarım varmış meğerse bak bunları gördüm bu durumun içindeyken, bu durumun içine düşmesem ben bunları göremezdim diyebilmeniz lazım. Böyle bakabilirseniz, hani o dediğimiz gibi o bataklığın içinden sizi dibe çekmeyecek noktalardan çıkışı yakalarsınız.
Ama diğer türlüsü her o duygular, olumsuz duygular sizi daha da çok derinleyip vakumlayarak dibe çekecek arkadaşlar. Burayı gözden kaçırmayın derim sevgili dostlar. Ee, enerji kartımızla biz bu yükselişte, biz bu uçuşta bir ayağımız üçüncü boyut, bir ayağımız beşinci boyut. Hangi duyguları saplanıp kalmışız, hangi duygulardan geçemiyoruz, hangisine yönelmemiz lazım, hangi duyguya yoğunlaşıp da oralardan kurtulmamız, çözülmemiz lazım diye soralım. Bize enerji kartımız ne diyecek arkadaşlar? beş tane kart çekeyim, tek tek alayım arkadaşlar. Tek çıkan bir kart sizin mesajınız olsun. Siz bu beş e, rakama kadar, birden beşe kadar tutun. Hangisine çekiliyorsanız iki tane de tutabilirsiniz, üç tane de tutabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane de tutabilirsiniz. Bunların aldığınız mesaj sizin arınamadığınız, şifalandıramadığınız ve o bataklıkta bırakan, sizi sabit, o duruma sabitleyen sizin sorununuz olsun. Asıl e, kilit nokta, asıl kör nokta olsun diyelim ve bakalım dostlar. Kartlar görünüyor mu tam? Şu, evet, şöyle olursa bir, iki, üç, dört ve beş. Birinci kartla başlayayım arkadaşlar. Şimdi biri tuttuysanız şayet, e, birinci karta çekildiyseniz bir numaraya, burada güç meleği çıktı bakın. Siz bu saplandık kaldığınız noktada, hani o kısır döngünün içindeyseniz şayet ve oradan çıkamıyorsunuz, ne yapmam lazım diyorsanız burada güçten korktuğunuzu, aslında kendi gücünüzden korktuğunuzu, kendi gücünüzü elinize almak için de siz kendinizi orada bıraktığınızı söylüyor birinci kart. Gücünüzden korkuyorsunuz arkadaşlar. Bu gücü e, kontrolsüz kullanmaktan korkuyor olabilirsiniz. O güç e, nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Bu güç bana verilirse ben ne yaparım korkusu olabilir dostlar. Gücünüz bu. Elinize alacağınız güçten korkunuz var ve siz o gücü elinize almadığınız sürece de orada saplanıp kalacaksınız diyor birinci kartımız. İkiyi tutanlar. Ee, burada çağların şifacısı çıktı bakın.
Buradaki korkunuz, buradaki saplanıp kaldığınız durum, kendinizi şifacı olduğunuz, tamam, bir şeyler yapıyorsunuz, e, şifalar yapıyorsunuz ama bir şeyleri gözden kaçırıyorsunuz. Bir şeyleri tam, tam anlamıyla idrak edemediğiniz noktaların olduğu, saplanıp kaldığınız, aslında çoğunlukla kendinize saplanıp kaldığınız, çoğunlukla kendinizi e, belki de çok fazla, normalin dışında çok fazla e, süsleyerek diyelim, değiştirerek sunuyor olabilirsiniz. Yalın, saf, sade olarak sunamıyor olabilirsiniz. Zaafınız, zayıf noktanız kendiniz olabilir. Ben çağların şifacısıyım, ben çok güçlüyüm diyor olabilirsiniz. Ezer geçerim, her istediğimi yaparım diyor olabilirsiniz. Buradaki enerjiyi bu şekilde kullanıyor olabilirsiniz. Sizi büyümenize engel olan, saplanıp kalmanıza engel olan, ilerlemenize engel olan durum, burada çalıştırdığınız yanlış şifa olabilir. İkiye tutanlar, burada kendinizi bir kontrol edin. Ee, hatta ikiye çekildiyseniz lütfen e, yoruma bırakın, yorum yapın. Videonun altına yorum bırakın. Siz hangi sıkıntıları yaşıyorsunuz ki size çağların şifacısı çıktı? Burada şifayı gerçekleştirirken yanlış yaptığınız, yanlış giden bir şeyler mi var? Sizin asıl kör nokta olarak temizlenmesi gereken kilit nokta olarak neden çağların şifacısını verdi? Ya da burada kendinizin mi farkında değilsiniz? Bu şifadan mı kaçıyorsunuz? Ee, bu şifayı almak mı istemiyorsunuz? Burayı yapmak mı istemiyorsunuz? Ya da bundan bir korkunuz mu var? Burada burayı netleştirelim dostlar. Yazın bana, bunu konuşalım. Üçe çekildiyseniz şayet. Eğer ki üçü tuttuysanız sizin kör noktanız, sizin saplanıp kaldığınız o beşinci boyuta geçememenize engel olan nokta ise e, bereket kartı çıktı burada. Çok fazla dünyevi duyguya, işte dünyevi dünyadaki o hani bolluk, bereket, şan, şöhret dedik ya, e, lüks içinde yaşamak, konfor alanı. Buraları bırakamamak, buraları bırakmaktan korkmak, o konfor alanından uzaklaşmak sizi korkutup sizin e, dünyada saplanıp demirlediğiniz duygular dostlar, buradaki lüks, buradaki şatafat, buradaki rahatlık. Ama Siz e, burayı bırakıp da çok rahat bir şekilde çözülüp de beşinci boyuta geçtiğiniz zaman orada e, kıtlık yaşamayacaksınız ki. Orada sıkıntı yaşamayacaksınız ki. Çok daha rahat, daha refah, ferah içinde olacaksınız. Burada üç tutanlarda çok fazla e, saplantı gelişmiş, dünyevi, dünyevi malına, mülküne saplantı geliştirmiş olan mevcut konumunu bozmak istemediğinizi gösteriyor aslında burada. O durum her neyse o bozulmasın. Değişime direnmek gibi. Yani benim elimde bu kadar param var, bu bozulmasın. Bunu kaybetmeyin, bunu riske atmayın. Bu bende böylece kalsın gibi gibi düşünün. Eğer bu bozulmasın diyorsanız burada bir e, bağlılık geliştirmiş oluyorsunuz. Belki hayrınızaysa bozulacak. Ya da siz oraya geçerken niye bozulacak? Yani bozulmayacak aslında. Ama siz dünyasal baktığınız için, bozulacağını düşündüğünüz için yeni bir değişime geçtik, geçerken yaşadıklarınızın ne yaşayacağınızı bilemediğinizden dolayı buradaki kaygı çalıştığınızın içinde olabilir dostlar. Üçü tutanlar kendinizi bir e, kontrol edin. Dördü tutanlar, siz burada beşinci boyuta geçememenize sebep içinizde düşmanlıklar. İçinizde aslında şimdi düşmanlıklar kartı kendinize olan düşmanlığınız, kendinize olan kızgınlıklarınız, hayata olan kızgınlıklarınız, insanlara olan kızgınlıklarınız, öfkeleriniz, nefretiniz, hepsini düşünün. Bakın, düşmanlıklar kartı verdi. Böyle olduğunuz sürece siz en alt dünyada kalırsınız. O beşinci boyuta geçişiniz çok zor olur. O geçme anında da inanılmaz zorlanırsınız. Hem fiziksel, hem ruhsal, hem zihinsel arkadaşlar. Dördü tutanlar çok fazla olumsuz duyguya saplanıp kaldığınızı gösteriyor kart. Büyük bir düşmanlık içinizde. İnsanlara karşı düşmanlık, yaşama karşı, kendinize özellikle de. Belki de kendinizin en büyük düşmanısınız. Bir bakın, bir tarayın derim. Evet, beşi tutanlar e, gene sizi bu dünyada saplanıp kalmanıza sebep olan, sizi beşinci boyuta rahat geçişinizi zorlayacak, engelleyecek olan sizin paraya, altına, mücevhere, değerli ne varsa her şeye saplanıp kalmanız, bunların bozulmaması, bunların bunları kaybetmemek, o lüksü kaybetmemek, o yaşadığınız her neyse orayı stabil tutabilmek sizi de üçüncü dünyada tutar dostlar. Buradan beşinci boyut geçişini yaparken zorlanırsınız. Bu tutunduğunuz duygular sizin tamamıyla Aslında e, kalben burada neyi çok fazla istediyseniz, kalben neye çok fazla tutulduysanız, diyelim ki çok sevdiğiniz bir sevgiliniz var. Hani onsuz yaşayamayacağınızı düşünüyorsunuz. Onsuz nefes alamayacağınızı düşünüyorsunuz. Ya da bağlılık geliştirdiğiniz evlatlarınız var. Her şeyi onlar için yapıyorsunuz. Onlar için dünyayı yıkarım diyorsunuz. Evet, burada bu tarz bir e, gelişim, bu dünyasal, e, bu, bu şekilde bir olay büyütmek, bu şekilde sokmak kendinizi sizin rahat bir şekilde, ferah bir şekilde, stabil bir şekilde beşinci boyuta geçişinizi zorlar. Buradaki tutunduğunuz o duygular, hani kalben tutunduğunuz dünyevi duygular. Buraları çok fazla büyüttüğünüzü de gösteriyor aslında burada dostlar. Evet arkadaşlar, e, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın diyelim ve burada videoyu sonlandıralım.